Can önerilmektedir. Önerenler Muammer Dumaner, Hakkı Türk'ten sağ.
Karabük Esnaf Odaları Birliği olarak ben de genel kurulumuza gelmenizden, teşrif etmenizden dolayı saygı ve sevgilerimi sunuyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Divan olarak bizleri teveccüh gösterip buraya seçtiniz. Arkadaşlarımızla beraber doğru ve adil bir şekilde genel kurulumuzu sevk ve idare etmeye çalışacağız. Tespit edilmesi. 12. Kuruluş amacını gerçekleştirmeye yönelik gayrimenkul ve her türlü taşı
1969 yılında kurulan odamızın kurulmasına katkıda bulunan ve çok büyük emekleri geçen Asım Yazar'a, uzun yıllar hizmet vererek başkanlık yapan rahmetli Ahmet Çakır'a ve diğer tüm yöneticilere teşekkür ediyoruz. Aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet, hayatta olanlara sağlık dolu uzun ömürler diliyoruz. Odamızın kurularak bugünlere gelmesini sağlayanları unutmayarak bizler de daha iyi yapmaya çalıştık. Odamızın 2010 yılında yapılan olan genel kurulunda göreve gelerek esnaf ve sanatkarlarımızın en iyi şekilde temsil etmeye ve sorunlarını çözmeye çalıştık. Yetkili makamlara ulaşarak onlara sorunlarımızı anlatmaya çaba gösterdik. Bu süre içerisinde çözüme ulaşamadığımız hiçbir çözüm işlemimiz olmamıştır. Bizlere güvenerek bir önceki genel kurulda vermiş olduğunuz yetkiyi en iyi şekilde kullanarak görevimizi tamamlayıp bugün burada huzurunuza gelmiş bulunmaktayız. Sayın üyelerimiz, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı olarak gerek kamu kuruluşları ile gerekse sivil toplum örgütleri ve siz esnaflarımızla yapılan birçok toplantılara ve konferanslara katıldık. Bu toplantılar ve görüşmeler sonucunda birçok etkinlikler yapılmasına, ilçemizin gelişmesi ve tanıtılması için etkinliklere ve siz esnaf ve sanatkarlarımızın menfaatine olacak girişimlerde bulunmasına dair çalışmalara ve etkinliklere katıldık. Safranbolu'muzun yurt içinde tanıtımı için elimizden geleni daima yaptık. Odamıza demirbaş olarak fuarlarda ve sergilerde ilçemizi esnaflarımızın meslek gruplarına göre ne işler yaptığını gösterir, tanıtıcı amaçlı malzemeler aldık. Gerek bu malzemelerle gerekse çalışan personelimizle birçok fuarlara ve sergilere katıldık. Birebir ilgilenerek çözmeye çalıştık. Bizlerin çaba ve kumu Ve kamu kurum çalışanlarının yardımları sayesinde birçok sıkıntılarımızı giderdik. Bunu hiçbir zaman göz ardı edemeyiz. Görev süremizce hiçbir kamu kurumu ile sorun yaşamadık. Tam tersine tüm kurum yetkilileri esnaflarımıza yardımcı olmak için bizlere destek oldular. Saygıdeğer üyelerimiz, odamızın geliri olarak 5362 sayılı kanun gereği alınması gereken belge hizmet karşılığı kaydiye gelirleri, aidatlarınız ve basit usul muhasebe ücretlerinizi düzenli ödemeniz ve bizlerin de bunu iyi bir şekilde değerlendirmesiyle bugünlere geldik.
Bu yerel seçimde benim her toplantıda dile getirdiğim bir konuyu burada da dile getirmek istiyorum. Festival Misak-ı Milli Meydanı'nda olmaz. Festival aşağıda olması lazım. Misak-ı Milli Meydanı'nda festival yaparsanız ulusal basında iki gazetenin iç sayfasında şu kadar puntuyla bir yazı görürsünüz. Ama festivali aşağıda yaparsanız ben iddia ediyorum, bırakın Türkiye'deki ulusal basını, Avrupa basınında günlerce dile getirilecektir. Bunu söylerken baştan da konuştum. Herhangi bir belediye, bundan evvelki belediye başkanlığını yapan veya bugün yapan eleştiri mahiyetinde söylemiyorum. Sevgili dostlar, burası kültür merkezi. Bu kültür merkezi unvanını da bize eski çarşı kazandırdı. Eğer eski çarşıda, geçen günkü bir toplantıda da söylediydim, sevgili başkanım kendisine hedef aldığımı zannederek bana cevap vermeye kalktı. Halbuki ben onu hedef alarak söylememiştim. İşte oradaki olan etkinlikleri saydı. Sevgili başkanım, halkın katılımı olmayan hiçbir festival, festival değildir. Hiçbir festival. Bunu şunun için söylüyorum. Hazır mühür bizim elimizdeyken bir konuyu daha dile getireceğim. Fazla sizi sıkmayacağım.
Adnan abi, bir saniye. Adnan Bey.
Burası siyaset yeri değil Adnan Bey.
Şöyle diyelim. Bir saniye.
Ben siyaset yapmıyorum, rica edeceğim.
Bir saniye. Bir saniye lütfen. Lütfen.
Hepsi kendini yok diyor. Nereye bırakırım? Yola bırakacağım tabii.
Bir saniye.
Vereceğim, o çocuklar okuyacak.
Arkadaşım, bir saniye.
Burası siyaset yeri değil.
Adnan Bey, Adnan Bey. Burası
Her seferinde bunu yapıyorsun. Her seferinde bunu yapıyorsun.
Adnan Bey.
Ben ne sağcıyım ne solcu kardeşim. Ben bu Safranboluluyum. Bu siyaseti burada yapmayın.
Adnan Bey, ben de sözünüzü kesmek istemedim ama yani normalinde siyasi partilerin çalışma sahasına giriyor.
Çıktıysan dünyanın en şerefsiz insanı.
Ama gidiyor, laflar gidiyor.
Ben Safranbolu'yu bir şey kazansın diye çıktım. Ama öyle algıladıysanız Genel kurulun başarılı olmasını dileğiyle.
Teşekkür.
Gönül isterdi ki böyle bir genel kurulda esnaflarımız çıksınlar, gelecekle ilgili düşüncelerini, kendi işleriyle ilgili, gelişmeleri ilgili düşüncelerini burada izah etsinler. Sıkıntıları varsa sıkıntılarını belirtsinler. İdareciler, yöneticiler de ona göre bir çözüm önerisi hazırlasınlar. Ama bakıyoruz esnaf arkadaşlarımız hayatından memnun. Hiç kimsenin bir sıkıntısı yok. Akşam dükkanı kapatırken kazanmış oldukları kazançtan memnunlar. İşte bugüne kadar hep sessiz toplum olmanın sıkıntısını çektik. Ama yarın ben Sayın Başkan'ın da dediği gibi sözümü fazla uzatmayacağım. Herhangi bir siyasi manada da bir şey konuşmak istemiyorum. Zaten birkaç gün sonra yollara döküleceğiz. Herkes kucağındakini, aklındakini söyleyecek, paylaşacak. Benim arz etmek istediğim şey şu. Böyle toplantılarda esnaf arkadaşlarımız ya da bir başka toplantıda şoför arkadaşlarımız, meslek grubuna mensup arkadaşlarımız böyle toplantılarda söz alarak sıkıntılarını, dertleri neyse onları dile getirmeleri lazım. Bunlar yöneticilere de ışık olur. Ben şimdi anlıyorum ki esnaf arkadaşımızın hiçbir sıkıntısı yok. Herkes hayatından memnun. %34,5'luk bir vergi sıkıntısı sizi hiç rahatsız etmiyor. Emekli olup da çalışan arkadaşlarımızın maaşından kesilen %15 katkı payı sizleri rahatsız etmiyor. Öyle anlıyorum. Ama sokaklarda, meydanlarda sizleri ziyaretimize geldiğimizde sıkıntıların olduğunu hep bize söylüyorsunuz. Bunları hissediyoruz biz de.
Çok sevgili Safranbolu esnaf arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim. İnsan hayatında en önemli iki şey vardır. Bunlardan biri sağlıktır. Diğeri de kimseye muhtaç olmayacak şekilde nafakasını kazanmaktır. Sizler, bizim dinimiz de bunu söylüyor. Sabahleyin dükkanınızı açtığınız itibaren kapatıncaya kadar bir ibadet içindesiniz. Ve ben biliyorum sadece kendinize değil, Safranbolu'da diğer yapılan hizmetlere, fakire fukaraya da sizler sadece kendiniz değil, diğerlerinin de nafakasını kazanıyorsunuz. Onlara elinizden geldiğince yardım etmeye çalışıyorsunuz. Allah işlerinizi açık etsin, kazançlarınızı bol etsin. Allah toplantınızı hayırlara vesile etsin. Selamlar sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Safranbolu Dünya Miras Kenti.
Dünya Ligi'nde bir kent. Safranbolu UNESCO tarafından dünyanın en iyi korunan kentlerden birisi olarak her yapılan genel kurullarda takdir ve teşekkürle alınan bir kent. Türkiye'de turizmin, özellikle kültür turizminin en önde gelen şehirlerden birisi. Yine Safranbolu, Dünya Miras Alanları Birliği'nin yönetim kurulu üyesi. Yine Safranbolu, Avrupa Konseyi tarafından 2011 yılında şeref diplomasıyla, 2012 yılında da şeref bayrağı ile tescillenmiş bir kent. Bu tescillerin, bu uluslararası markaların, uluslararası taltiflerin her birinin altında esnaf kardeşlerimizin faaliyetleri, buradaki Safranbolu hemşehrilerimizin güzel çalışmaları ve yerel yönetimlerin merkezi idareyle uyumlu bir şekilde çalışmaları yatmaktadır. Ben bu başarıları hep beraber aldığımız için hep beraber sizleri tebrik etmek istiyorum öncelikle. Yine Safranbolu'muz son özellikle 10 yıldan bu yana turizmde önemli merhaleler kaydetmektedir. Ben 2009 yılına göreve başladığımda Safranbolu'muzda konaklayan misafir sayısı 134 bin idi. Bugüne geldiğimizde, 2013 yılı sonuna geldiğimizde Safranbolu'da konaklayan misafir sayımız 250 bini aştı. Yani neredeyse %100'e yakın bir artış var. Yine bu süreçte Safranbolu'muza günübirlik ziyarete gelen ziyaretçi sayısında da, misafir sayısında da 500 bin rakamlarını aştı. Bunlar Safranbolu'yu Dünya Ligi'nde ve Türkiye'de önemli bir turizm merkezi yaptığımızın göstergeleridir.
Kullanırken bir miktarınızda yemeği yiyiverseniz kargaşalık olmaz. Şu anda seçim kurulu sandıkları hazırlayacak hemen. Sizi bir fazla bekletmeden oylarınızı kullanırsanız memnun olurum.
Seçim kurulu.
Bakar mısınız? Bakar mısınız?